Seni tekrar görmek beni çok mutlu etti.
Kızım ablanın o ailede neler yaşadığını ne çabuk unuttun.
Bu evde kuralları değiştirme zamanı çoktan gelmiş.
Benim yeterince acım var. Lütfen benden uzak dur.
Anne, ben Emir gibi birini bir daha bulamam.
En kısa sürede çocuğumu alıp senden boşanacağım.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümü, hikayenin yönünü değiştirecek büyük bir kırılma noktasıyla geliyor. Tekne kazasından kurtulan kişinin kim olduğu hala gizemini koruyor. Doğa mı, yoksa Işıl mı? Yapımın verdiği küçük ipuçları bunun sıradan bir kaza olmadığını, derin bir hesaplaşmanın kapıda olduğunu gösteriyor. Eğer kurtulan kişi Işıl çıkarsa, Ünallar için yeni bir fırtına başlayacak çünkü onun yarım kalan yüzleşmesi hem Fatih'i hem de Kıvılcım'ı sarsacak. Dizinin yeni odağı Salkım, hikayeye beklenenden sert bir giriş yapıyor. Abdullah'la evliliği Ünalların düzenini tamamen değiştirirken, Salkım'ın çocuklarına olan takıntılı düşkünlüğü Emir'le Çimen'i zora sokacak. Pembe Doğa dönemindeki kültürel çatışmanın bir benzeri yeniden yaşanacak. Ünal ve Keskin aileleri arasında gerilim yeniden tırmanacak. Fatih cephesinde ise Doğa'dan sonra ilk kez başka biriyle bağ kuracağı sahneler geliyor. Başak'ın sakin ama zeki tavırları, Fatih'i farkında olmadan kendine çekecek. Ancak Başak'ın ailesiyle ilgili karanlık detaylar Fatih için büyük bir riskin başlangıcı olabilir. Bu sırada Ünal ve Keskinler arasındaki savaş büyüyor. Tuncay'ı aslında kimin ihbar ettiği hala netleşmese de oklar Asil'e dönüyor. Fatih Başak evliliği ise tamamen bir formalite olsa da zamanla gerçek duygulara dönüşme ihtimali yüksek. Ünalların tehlikeli bir aileyle dünür olması hem Fatih'i hem de Ömer'i zor durumda bırakacak. Ömer ise yeni bölümde sert bir değişimin içine giriyor. Asil'e karşı duruşu, Kıvılcım'la iplerin kopması ve Hikmet'in intikam planlarına destek vermesi, ileride Kıvılcım ve Bebek Kemal'i bile tehlikeye sokabilir. Tekne kazasında kurtulan kişiyle ilgili son bilgiler de netleşiyor. Göz renginden dolayı herkes Doğa'yı düşünmüştü ancak Doğa karakterinin hikayesi kesin olarak kapandı. Dizide başka bir oyuncu da Doğa'yı canlandırmayacak. Yani kurtulan kişinin Doğa olmadığı kesin. Büyük ihtimalle tamamen yeni biri çıkacak. Salkım'ın enerjisi eve canlılık getirirken, oğluna olan aşırı düşkünlüğü ve Çimen'i istememesi büyük sorunlara yol açacak. Çimen-Emir ilişkisi, Salkım'ın beklenmedik hamleleriyle ciddi şekilde sınanacak. Ayrıca Asil ve Nursema arasında başlayan sürpriz etkileşim, Rüzgar karakterinin dönüşüyle farklı bir yöne evrilecek. Kısacası dizi, hem aile içi çatışmalar hem de yeni romantik bağlarla çok daha hareketli bir döneme giriyor. Şimdilik bizden bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.